Hastalarımızın ihtiyaç duyduğu kan ve kan ürünleri gönüllü kan bağışçılarından karşılanmaktadır. Peki kimler gönüllü kan bağışçısı olabilir? 18-65 yaş aralığında sağlıklı her birey gönüllü kan bağışçısı olabilir. Peki nerede kan verebiliriz dersek, herhangi bir Kızılay kan alma birimi, kan merkezi ya da mobil kan bağış noktasına gidildiğinde kimliğimizle birlikte sizlere verilen 42 adet sorunun bulunduğu bir form var. Bu form doldurulur. Form doldurma işleminden hemen sonra fiziki bulguların alındığı noktaya geçilir. Doktorumuz burada doldurmuş olduğunuz formdaki sorular ve alanında uzman sağlık personelinin eklemiş olduğu veriler neticesinde kan vermenize engel teşkil edecek herhangi bir durum yok ise kan bağış işlemini yapabilmeniz için oluru verir. Unutmayalım ki kan kaynağı sadece insan olan hayati bir sıvıdır. Sizleri hayat kurtarmaya kan bağış noktalarına bekliyoruz.